Devam edebiliriz. Bir de şöyle bir gelişme var bugün çok önemli. Gizli tanıkların, gizli tanık Meşe ile gizli tanık İlke'nin durumu.
Tanık. Ha, onu bilmiyorum.
Değil mi?
Gizli itirafçıyı biliyorum. Şu başka bir tane gizli itirafçı, ben itirafçı değilim demiş.
Tam işte İlke 2 gün sonra gizli tanık İlke 2 gün sonra demiş ki ben itirafçı olmuyorum. Bütün bu ifadelerimi geri alıyorum.
Ha, İlke mi demiş bunu?
Tabii tabii. Ve buraya baktığınızda bakın Meşe ile İlke üzerine kurulu bir iddianame var.
İddianame zaten onun üzerine kurulu.
Abi bırak bak.
Meşe yok.
Meşe zaten gitti. Meşe iddianamede uçtu, kül oldu.
Yandı bitti, kül oldu.
Ve oradan neyi görüyoruz? Meşe'nin ifadesi olarak tırnak içinde yazılmış cümleler bizim önümüze geldi onlar, değil mi?
Evet.
Soruldu. Sorulardan biliyoruz. Yani dediler ki Ekrem İmamoğlu'na, gizli tanık Meşe, Murat Ongun'a, herkese, aklınıza gelebilecek bütün sanıklara dediler ki sizin hakkınızda böyle söylüyor Meşe. Sonra iddianamede gördük ki İlke, gizli tanık İlke aynı şekilde, aynı imla hatalarıyla, aynı kelimelerle, noktasına virgülüne aynı cümlelerle iddianameye koyuldu. Bakın normal bir ülkede, hukuk olan bir ülkede olamaz.
Meşe'nin adını İlke yapmış olabilirler mi?
Zaten değişemez. Yani Meşe'nin adını İlke yaparak bir soruşturma devam edemez.
Ya Meşe şey demiş olabilir mi? Ya Özgür Özel benimle çok dalga geçiyor. Ben bu odun ismini istemiyorum. İlkeli bir şey olsun demiş olamaz mı?
Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil.
Olamaz.
Zaten öyle bir şey olsa iddianamede bunu belirtmesi, ya bir de zaten öyle olmaz. Yani ikisinin adını değiştirmezler. Tabii ironik biliyorum.
Ben de evet.
Ama şöyle, şimdi bak bu başlı başına bu iddianamenin çökmesi için yeterli bir şey.
Evet.
Çünkü ben derim ki savcının kafasından şey uyduruyor.
Ay, gövdeyi oluşturuyor yani.
Gizli tanık uyduruyor.
Bir ağaç, bir soruşturma kuruyorsun. Temeli burada inşa ediyorsun. Sonra bunu farklı farklı itiraflarla dallandırıyorsun. Şimdi temeldeki Meşe diyor ki yok, pardon, Meşe yok artık.
Meşe yok. İlke var orada.
Meşe gidiyor, İlke geliyor.
Hı.
Ama sen çok önemli bir şey söyledin. Ben bunu kaçırmışım. Nasıl kaçırdım bilmiyorum. İlke, ben bunları söylemedim mi diyor.
Evet, sonra ben bunları geri almak istiyorum diyor. İfadesine 2 gün sonra ben bu ifadeleri vermek istemiyorum diyor. Bunlar şey ifadelerdir, doğru ifadelerdir diye geri çekmek istiyor. Ona rağmen şeyde kalıyor.
İddianamede.
İddianamede kalıyor. İddianamede kullanılmaya devam ediliyor. Ek klasörlerden çıkan bilgiler bunlar. Ve şimdi biz ne yapacağız? Şimdi nasıl olacak? Şimdi ben gizli tanık, bak hepsini geçtim. İlkeyi de geçtim. İlke sonra gitmişsin tekrar imza atmış olsun. Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Ben gizli tanık oldum. Dedim ki bu stüdyodaki arkadaşlarımı gördüm. O böyle, o böyle, herkes hakkında attım. Bu öldürdü, bu astı, bu kesti, bu hırsızlık yaptı, şey yaptı filan. Ondan sonra dedim ki ben gizli tanık olmak istemiyorum. Ben çekiliyorum, şey yapıyorum filan. Savcılık benim söylediklerim aynısını başkası <laughs> söylemiş gibi, başka gizli tanık söylemiş gibi iddianameye koyuyor. Ya ben bak gerçekten çok samimiyetle söylüyorum. Ben